Kalçam ağrıyor. Belimde bant şeklinde ağrım var. Of, sırtım da ağrıyor. Bunu hep duyuyoruz. Hadi birlikte bunları esnetelim. Dizlerimizi doksan dereceye ayarlayalım. Rahat oturalım. Burada sırtımızı dik tutalım. Yavaş yavaş uzanalım. Ellerimiz ayak uçlarımıza kadar. Evet. Burada dik bir şekildeyiz. Zaten bu kısımdan hissedeceğiz. Esnemelerimizi bu bölgelerde hissedeceğiz. Yavaş yavaş bu pozisyondayız. Ağrı eşiğimize dikkat ediyoruz. Çok ağrımız varsa ona göre yavaş yavaş hareket ediyoruz. Yavaş yavaş esnemesine dikkat ediyoruz. Nefes alıp veriyoruz. Bu bizim pasif esnememiz. Burada rahatsak biraz daha ayaklarımızı öne doğru ittirip biraz daha aşağı doğru eğilebiliriz. Evet, burada daha fazla hissedeceğiz. Nefesimize odaklanalım. Nefes alıp verelim. Çok önemli. Her nefes alıp verdiğimizde biraz daha esneyelim. Evet, bu pozisyon çok güzel. Burada bir otuz saniye kadar bekleyelim. Şimdi aktif esnememize geçiyoruz. Burada ellerimizden ayaklarımızı sıkı tutuyoruz. Gövdemiz geriye gitmek istiyor ama ellerimizle ayaklarımızı sıkı tutup müsaade etmiyoruz. Nefes alıp verelim. Evet, sıkı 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 direnelim. Bir direnç uyguluyoruz burada kasımıza. Nefes alıp verelim. Bir yirmi saniye kadar nefes alıp verelim. Nefes alıp verelim. Rahatlıyoruz. Aktife geçiyoruz. Biraz daha bacaklarımızı uzatabiliriz. Biraz daha öne doğru kendimize verebiliriz. Her kasımızın müsaade ettiğinde hep biraz daha esniyoruz. Nefes alıp verelim. Tekrar aynı şekilde otuz saniye bu pozisyonda esniyoruz. Pasif esnememiz. Nefes alıp verelim. Aktif esnemeye geçtiğimizde tekrar direnç uyguluyoruz. Ellerimizden ayaklarımızı sıkı tutuyoruz. Gövdemiz geriye gitmek istiyor. Gövdemiz kalkmak istiyor. Ellerimiz sıkı tutuyor. Evet, nefes alıp veriyoruz. Burada direnç uyguluyoruz kasımıza. Kastırıyoruz kasımızı daha fazla açabilmek için. Bir yirmi saniye kadar. Bu şekilde içimizden yirmiye kadar da sayabiliriz. Nefes alıp verelim. Evet, üçüncü kademe. Biraz daha gidebiliriz. Biraz daha öne doğru esneyebiliriz. Hep dikkatli olalım. Vücudumuz, bedenimiz zaten bize söylüyor. Ne kadar ileriye gidebileceğimizi dinleyelim. Nefes alıp verelim.
Bu tekrar pasif esnememiz. Nefes alıp verelim. Evet, tekrar aktif esnemeye geçiyoruz. Kalkmak istiyor gövdemiz. Ellerimizden sıkı tutuyoruz. Nefes alıp veriyoruz. Nefes alıp verelim. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Kayıt yapıyoruz. Ellerimizi bırakıyoruz. Kollarımızı uzatıyoruz. Uzayabildiğimiz kadar, ne kadar mümkünse nefes alıp verelim ve biraz daha. Her nefes verdiğimizde biraz daha. Ve biraz daha. Ve biraz daha. Ve yavaş yavaş kaldırıyoruz. Çok güzel bir egzersiz. Bunu hissedeceğiz.